Hepinize merhabalar. Ben Selin, şimdi sizin uzun zamandır video çekmiyorum. Çünkü telefonum bozuktu. Şimdi yeni telefon aldım. Yani almadım. Telefonumu yaptırdım. Telefonu yaptırdığım için telefonum çalışıyor. Telefonum çalıştığı için de video çekiyorum. Telefonum hiç çalışmıyor. Açılmıyordu o yüzden. Annemin telefonu kullanıyordum. <laughs> Açılmıyor. Annemin telefonu kullanıyordum. Dediğim gibi. Şimdi biz en sonlara kalmıştık. Hiç hatırlamıyorum. Saçım çok berbat. Berbat saçlarla birlikte yaşıyor. Bi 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 boko bi bi boko. Uf. Yüzüm olmuş gibi bakın. Şöyle. Böyle. Neyse. Evet, saçımı topladım ama çok güzel topladım. Çok sıcak o yüzden. Aa, bu ne? Arkadaşlar kimler varmış bakalım bakalım. Da. Anna bunlar varmış. Tamam. Aşağı iniyorum, aşağı kadar bakalım. Neyse. Hatırlamak amaçlı ne var yok. Onun için yani. Of. Canım çok sıkılıyor. Burada ne çekeyim? Video falan ne çekeyim? Ha. Ne isterseniz. Bilmem ki. Neyse. Aşağıda böyleymiş. Ne kötü bu oda ya. Şura çok çirkin. Ha, hatırladım.
Hatırladım. Hatırladım. Vallahi hatırladım. Son videoyu izlersek hatırlarız. Son videoda ne vardı hiç yok. Neyse. Kim? Hop. Neyse, bu videoyu kapatayım. Bir iki tane yayınlarım. Nerede kaldığımızı yorumlara yazmayı unutmayın. Bu arada bu telefon bozulmadan öncesini ben kuzenime verdim. Kuzenim böyle şeyler yapmış. Neyse. Hı. Hı. Kuzenim böyle şeyler yapmış. Hiç kızmıyor. <laughs> Neyse. Aslında bir video daha gelecek. İzlemeyi unutmayın. Tamam mı? İzleseniz döverim. Hadi bay bay. Hocalar nasıl olmuş? Güzel mi? Çok güzel. Bye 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 bye.